Hiç mi dinmedi acısı? Bir parça olsun dinmedi mi?
Beteri. Her gün daha fazla. Her gece daha sancılı. Kabussuz tek gecem yok. Uyku görmez oldu gözlerim. Arda hep orada. Günler geçtikçe daha da büyüyor yokluğu.
Başka şeyler yapsan, bir şeyler bulup oyalansan.
Olmuyor ki. Aklım fikrim hep onda. Konağın içinde dolanamaz oldum. Her adımda o. Aklımda hep. Acaba buradan da geçmiş miydi? Burada da kalmış mıdır ayak izi? Şimdi bir de buraya gelince sanki kapıyı açınca karşıma çıkacakmış gibi geldi. Onu hiç bu evde görmedim ama her şey o kadar ona benziyor ki.
Ağaçlar yeşillenmeye başladı mı bizim oralarda?
Bilmem. Görmüyorum ki hiçbir şeyleri. Kimseleri görmüyorum ben.
Yeter artık ama Dilan, toparlanacaksın. Yeniden yaşamaya başlamak zorundasın.
Niçin?
Kendin için, seni sevenler için, benim için. Hadi bana su getir aşağıdan, ilaçlarımı alacağım. Dönerken de elini yüzünü yıka, bu halde gelme yanıma. Ben seni üzülesin, daha mutsuz olasın diye çağırmadım ki. Pişman etme beni. Hadi.
Bir şey mi istemiştiniz?
Su. Zilan için biraz su.
Hasret su koyuver. Siz zahmet etmeseydiniz. Bir dahaki sefere seslenin, biz getiririz.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey mi var?
Ben şey soracaktım. Arda Bey'in odası...
Girişte soldaki oda. Girmeseniz iyi olur.
Ne yapıyorsun sen burada?
Siz onun annesisiniz değil mi?
Ne yapıyorsun dedim.
Ben Zilan'a su götürecektim.
Zilan'ın odası üst katta.
Biliyorum.
Nasıl yaparsın bunu? Nasıl cesaret edersin Arda'nın odasına girmeye? Yetmedi mi senin yüzünden başına gelen?
Ben özür dilerim sadece.
Git buradan, git, hemen git. Arda'mın ölüsüne saygı duy en azından. Hadi git dedim, git, git.
Dilan? Ne oldu Dilan, ne oluyor?
En azından odasını göreyim diye. Ondan bir parçayı göreyim diye. Arda'nın bir resmi bile yok bende. Hiçbir şey kalmadı ondan bana. Odasında belki de bir şey görürüm diye ama annesi.
Geçecek Dilan. Geçecek. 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 Ağla. İyice boşalt içini. Ama geçecek. Unutacaksın. Arda öldü Dilan. Eninde sonunda bunu sen de anlayacaksın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.